Bir zamanlar, uzak diyarlarda, büyülü bir ormanın derinliklerinde, Yağmur Ormanı adlı bir krallık vardı. Bu krallığın en parlak yıldızı, Savaşçı Şövalye olarak bilinen bir kahramandı. Savaşçı Şövalye, krallığın her köşesindeki masalları toplar, korur ve insanlara anlatırdı. Bir gün, krallığın en karanlık köşesinde, cadı karanlığın kötü bir büyüsü yayıldı. Bu büyü, tüm masalları yok etmeye ve insanların hayallerini çalmaya yönelikti. Savaşçı Şövalye, bu tehlikeli düşmanla savaşmak için yola çıktı. Yolda Savaşçı Şövalye, ona eşlik eden Sadık Ejderha ile tanıştı. Ejderha cesur ve güçlüydü. Ancak kalbi bir zamanlar iyilikle dolu olan bir cadının lanetiyle karanlıkla kaplanmıştı. Yine de Savaşçı Şövalye, onun içindeki iyiliği gördü ve onunla birlikte yol almaya karar verdi. Cadı karanlığın kalelerine ulaşmak için, Savaşçı Şövalye ve Sadık Ejderha, pek çok zorluğun üstesinden geldi. Yolda, onlara cesaret veren ve yardım eden birçok masal karakteriyle karşılaştılar. Sonunda Cadı Karanlığın kalelerine vardıklarında, karşılarına çıkan zorluklarla yüzleşmeye hazırdılar. Büyük bir savaşın ardından, Savaşçı Şövalye ve Sadık Ejderha, Cadı Karanlığı'nı mağlup etmeyi başardılar. Masalların gücü geri döndü ve krallık bir kez daha ışıkla dolup taştı. Savaşçı Şövalye ve Sadık Ejderha, krallığın kahramanları olarak kutladılar ve masallarını sonsuza dek yaşattılar. Ve o günden sonra Savaşçı Şövalye ve Sadık Ejderha, krallığın her köşesinde masallar anlatmaya devam ettiler, insanların hayal güçlerini canlı tutarak ve iyiliği yayarak.